Merhaba arkadaşlar, grafik sorularında test birdeyiz. Şimdi ne diyor sorumuz arkadaşlar? Bir okuldaki kayıtlı öğrenci sayısının yıllara göre değişimi aşağıdaki grafikte verilmiştir. Diyor ki iki bin yirmi yılındaki öğrenci sayısı grafikte verilen toplam öğrenci sayısının, yani grafikte verilen deyince arkadaşlar ne diyeceğim? iki bin on yedi bin yüz arkadaşlar, tamam bin yüz. iki bin on sekiz ne ediyor? bin iki yüz arkadaşlar, tamam bin iki yüz. iki bin on dokuz ise dokuz yüz ediyor arkadaşlar. Bunları topladığımda üç bin iki yüz geliyor. Tamam. iki bin yirmi yılındakiler de bu buradaki toplam öğrencilerin bir bölü dokuzu kadardır. O zaman iki bin yirmiyi de bütün öğrencilere ekleyeceğim ve x'i yukarı koyacağım. iki bin yirmi ikini x temsil ediyor gibi düşüneceğim ve bir bölü dokuza denk gelecek arkadaşlar. Bu durumda dokuz x eşittir üç bin iki yüz artı x. X bu tarafa geçtiğinde arkadaşlar sekiz x eşittir üç bin iki yüz. Bu durumda x dört yüz geliyor. Birazcık sanki problem daha güzel ifade edilebilirmiş gibi geldi bana. Bir akvaryumda bulunan balık çeşitleri ve balık sayıları aşağıdaki grafikte gösterilmiş arkadaşlar. Bu akvaryumdaki neon balıkların sayısı akvaryumdaki balık sayısının yüzde yirmisi, beşte biri kadar arkadaşlar. Bütün balıkların beşte biri kadar. O zaman benim elimde on artı on dört var arkadaşlar. Beta ve e, plati balıkları. E, ve ar, tamam bu artı neona da N diyelim arkadaşlar. Yani neon bunun beşte birine eşitse beş ile çarptığımda o zaman eşit gelmesi lazım. N karşıya geçtiğinde dört N eşittir. Ne gelecek? on, on dört daha yirmi dört, N altı gelir arkadaşlar. Yani burada aslında karışım problemlerine benzer bir çözüm yapıyorum. Ne diyorum? Diyorum ki n bölü yirmi dört artı n eşittir bir bölü beş, içler dışlar yapıyorum. Oradan dört buluyorum. Soru üç. Elif, Gonca, Hande, Işıl, İrem'in boyları aşağıdaki grafikte gösterilmiş arkadaşlar. Bu kişiler ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiş diyor. Gonca'nın ve Işıl'ın boyları eşittir. Gonca ve Işıl. Yani Gonca Işıl olabilir, Işıl Gonca olabilir. Bu ikisi de olabilir. En uzun boylu kişi Hande'dir diyor arkadaşlar. Yani burası Hande. Elif İrem'den iki C M kısadır. Elif İrem'den iki C M kısaysa İrem'den kısa Elif. Tamam, böyle yazdık. Buna göre grafikte İrem hangi renkli sütun ile gösterilmiştir? İrem arkadaşlar mavi ile gösterilmiş. Tamam, güzel. Soru dört arkadaşlar. Merve'nin hafta içi günlerde bir kitaptan okuduğu günlük sayfa sayıları aşağıda grafikte gösterilmiştir diyor arkadaşlar. Merve'nin ilk hafta okuduğu sayfa sayısı kitabın sayfa sayısının sekiz bölü on üçüne eşittir. Merve sadece hafta içi günlerde ve aynı düzende kitabı okuduğuna göre tamam, sadece hafta içinde okuyorsa güzel. Yani bu okudukları arkadaşlar kitabın on üçte sekizine eşitmiş.
altmışı yirmi ile topluyorum seksen, elli ile topluyorum yüz otuz, yetmiş ile topluyorum iki yüz kırk ile topluyorum iki yüz kırk. Arkadaşlar iki yüz kırk bölü kitap eşittir sekiz bölü on üç diyorum. İçler dışlar çarpımından on üç çarpı iki yüz kırk eşittir sekiz K. Şu sekiz ile iki yüz kırkı sadeleştirdiğimde otuz geliyor. otuz, üç yüz doksan. Kitabımız üç yüz doksan sayfa arkadaşlar. iki yüz kırk sayfası okunmuştu ilk hafta. İkinci haftaya başladığımda altmış daha ekliyorum. üç yüz oluyor. yirmi daha ekliyorum. üç yüz yirmi oluyor. elli daha ekliyorum. üç yüz yirmi, üç yüz yetmiş. yirmi sayfada perşembe okursa bitiyor arkadaşlar. Cevabımız Denizli. Aşağıdaki sütun grafiğinde dört yanlışın bir doğruyu götürdüğü deneme sınavına giren Burcu ve Gülsüm'ün doğru, yanlış ve boş sorularının sayısının dağılımı gösterilmiş. Buna göre bu, bu sınavda Burcu'nun net sayısı Gülsüm'ün net sayısından kaç fazladır demiş arkadaşlar. Burcu'nun doğru sayısı sarılar doğru, yanlışlar turuncu arkadaşlar. on iki yanlışı var. yirmi yediden üç tanesini çıkartırsak yirmi dört neti kalır arkadaşlar. Kimin? Burcu'nun yirmi dört neti kalıyor. Gülsüm ise on dokuzdan sekiz, yani sekiz yanlış varsa iki tane götürür. on yedide Gülsüm'ün neti kalıyor arkadaşlar. Demek ki farkı yedi olacak. Soru altı. Yabancı dil kursunda sabah ve akşam yapılan kurlara katılan öğrenci sayıları ve cinsiyetleri aşağıdaki grafikte gösterilmiştir. Sabahleyin katılan kişi sayısı arkadaşlar kırk beş doğrudan kırk beş, şu ikisini topladım. Burası ise akşam katılanlar arkadaşlar. Maviler kız, erkekler var. Burada da arkadaşlar otuz beş artı yirmiden elli beş kişi burada katılıyor. Bu kursta akşam kurundan kaç erkek öğrenci kaydını sabah kuruna alırsa her iki kurdaki toplam öğrenci sayısı eşit olur diyor arkadaşlar. Şimdi ben buradan beş çıkartıp buraya eklediğimde burası da elli, burası da elli oluyor. Küçük sayılar olduğu için denklem bile kurmama gerek olmuyor arkadaşlar. Bakalım erkek, yani erkek kadın fark etmez, toplamını bulduğum için ben bunu yorum yapabiliyorum arkadaşlar. altı Adana. Denklem kursaydım eğer arkadaşlar elli beş eksi x eşittir kırk beş artı x derdim. X'i bu tarafa, kırk beşi bu tarafa atardım. on eşittir iki x olurdu. altı kişilik bir sınıfta yapılan matematik sınavının puanları aşağıdaki grafikte gösterilmiş arkadaşlar. Alınan puanlar var. Buna göre sınıfın puan ortalaması hangi öğrencinin puanına eşittir diyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hepsini toplayıp altıya bölelim. elli, yüz yirmi, iki yüz on, iki yüz elli, üç yüz on, üç yüz altmış. üç yüz altmış bölü altı eşittir altmış. Kim altmış almış? Gül arkadaşlar. Geçiyorum. Soru sekiz. Farklı alanlarda video çeken YouTuber'lara ödenen ücretlerin oranları aşağıdaki tabloda göstermiş. Diyor ki müzik için ödenen ücret bilim için ödenen ücretten kırk milyon dolar fazla olduğuna göre eğlence için ödenen ücret kaç milyon dolardır diyor arkadaşlar.
Şimdi yüzde demiş arkadaşlar. Yani ne diyeceğiz? Mü-, müzik için ödenen ücret diyor arkadaşlar. Müzik için ödenen ücret neymiş? kırk milyon dolarmış arkadaşlar. kırk milyon dolar ödenen ücretten, müzik için ödenen ücret bilim için ödenen ücretten kırk milyon dolar fazla. Bilim nerede arkadaşlar? yüzde yirmi. Yani yüzde on, yüzde onluk kısım kırk milyona denk geliyor diyeceğiz herhalde. O zaman ö-, eğlence için ödenen ücret kaç milyondur diyor. Eğlenceye bakıyorum yüzde on beş arkadaşlar. kırk artı kırkın da yarısını alacağım. Çünkü yüzde onu kırk ise yüzde beşi de bunun yarısı olur arkadaşlar. Artı yirmi yani altmış diyebilirim arkadaşlar. Doğru gibi.